Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Evde yapılabilecek e, kuvvet antrenmanlarımız var. Bu antrenmanları düzenli olarak gün aşırı yapabiliriz. Her gün yapabiliriz. Hiç sıkıntı olacak şeyler değil. Yalnız e, sayılarımızı azaltabiliriz, çoğaltabiliriz. Bu size kalmış bir şey. E, şimdiden başarılar diliyorum. Evet, ilk hareketimiz yerde. Yerdeyiz ve kollarımızı yere koyuyoruz. Yana doğru yirmi tane dizimizi çekiyoruz. yirmi tane. Kendimizi dinlendiriyoruz. Ve her seferinde on beş saniye, yirmi saniye, otuz saniye mutlaka dinlenme aralığı veriyoruz. Bu aralıkları verdikten sonra diğer hareketimize rahatlıkla geçebiliriz. Mutlaka ve mutlaka idmanların sonunda ufak bir açma germe yapmayı unutmayın. Olur mu arkadaşlar? Evet, şimdi aynı hareketi tekrar pozisyonumuzu aldık. Dizimizi ortaya doğru çekiyoruz. Bu hareketlerin amacı karın kaslarımızı kuvvetli tutmak. Alt karın kaslarımız vardır. Alt karın kaslarımızı çalıştırmak çok zordur. Bu hareketlerle rahat rahat alt karın kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. <clears throat> Evet, üçüncü hareketimize geçiyoruz. Aynı hareketin ee, bu sefer ellerimizi tekrar koyduk. Çapraza götürüyoruz dizlerimizi. Dinlendiriyoruz kendimizi. Her hareketi yirmi tane yapma olasılığınız var. yirminin üzerine de çıkabilirsiniz ama bunu mutlaka ve mutlaka ilerleyen zamanlarda yapmalısınız. İlk başta ondan başlayabilirsiniz. Sonra yirmi, sonra otuz, sonra kırka kadar çıkartabilirsiniz. Evet, dördüncü hareketimiz ileriye doğru uzanma hareketi. Bu hareketimizin amacı tüm kas gruplarımızı rahatlıkla öne doğru gerip kas gruplarımızı çalıştırmak. Evet. Öne doğru uzandık. Kollarımız en uzakta. bir, iki, üç diyoruz. Topluyoruz. iki, Topluyoruz. üçe kadar sayıyoruz. üç. Topluyoruz. dört. Topladık. beş. Topladık. altı. Topladık. yedi. Topladık. sekiz. Topladık. dokuz. Topladık. on. Topladık. Bu hareketimizi yaparken ön kas grubumuzu mutlaka sıkıyoruz. Belimizi düz, düz tutup kalçamızı aşağı doğru bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük idman periyotlamamız bu. dört tane hareketimiz var. Her birine yirmişerden, üç, üç tanesini yirmişerden, en son yaptığımız öne doğru esnemeyi on tane yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlığımıza, temizliğimize çok dikkat edelim. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Sizleri seviyorum.